Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde SQL Server'da veri tabanı yedekleme ve bu yedeği veri tabanına geri yükleme işlemlerini inceleyeceğiz. Bunun için temel bazı komutlar var. Bunların aralarındaki farkları da inceleyeceğiz. Ve SQL Server'ın Management Studio ortamında veri tabanı yedekleme ve restore işlemi nasıl yapılır, onu da inceleyeceğiz. Öncelikle bu komutları çalıştırmak için gördüğünüz gibi C dizinin içerisinde bir backups klasörü kullanacağım. Onun için C dizininde bir backups klasörü oluşturmanızda fayda var. Bunu ilk olarak ben bir AdventureWorks veri tabanı kullanıyorum burada. Bunun için yedek oluşturmak istiyorum ve diyorum ki en temel haliyle bir yedek nasıl oluşturulur? Bunun için backup database ifadesiyle başlıyorum ve AdventureWorks olarak veri tabanının adını veriyorum. Yedeklemek istediğim veri tabanının. Daha sonra da to disk diyerek disk üzerinde hangi dosya yolunda saklanacağını belirtiyorum ve bunu bu arada tek tırnaklar içerisinde yazılı tabii ki. Ve hemen anında burada bak isimli dosya, bak uzantılı dosya oluşturuldu. İşlem devam ediyor şu an. Şu an yedekleme yapılıyor. Üzerine geldim ve 189 MB'lık bir veri tabanı yedek dosyası oluşturuldu. Bu boyutu önemli. Birazdan anlatacağım özellikler için. Ve burada da bazı teknik detaylar var. Ne kadar sayfanın bu yedeklemeye işlemine tabi tutulduğu gibi bilgiler. Bu sayfalardan kastını ben kitapta detaylıca anlatmıştım. Daha sonra şimdi bu yedek işleminde varsayılan bir kullanım vardır. Mesela aynı soruyu tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi AdventureWorks 1.aworks 1.bak dosyası aslında var ama aynı sorgu tekrar çalışıyor. Herhangi bir hata vermedi. Ve dosyanın boyutu 378 MB oldu. Ama ilkinde 189 MB'tı. Tekrar sorguyu çalıştırınca 378 MB oldu. Şimdi şöyle yenileyim ve üzerine baktığımda 378 MB'ı tekrar gördüm. Ben şimdi aynı sorguyu tekrar çalıştırıyorum. Sorgu çalışıyor. Alttaki bilgiler gitti. Yeni kayıt üzerine yazıldığında burada bilgileri çıkacak.
Evet, 567 oldu. İşlem hala devam ediyor. İşte bunun sebebi veri tabanı varsayılan olarak eski veri tabanı yedek dosyasının üzerine yazma üzere üzerine yazarak tekrar yedekleme yapar. Yani tek bir dosya ama birden fazla yedekleme, birden fazla yedek içeriyor diye düşünebilirsiniz bunu. Bu varsayılan kullanımdır. O nedenle dikkat etmeniz gerekir. Ancak bunun farklı şekilde kullanımı da mevcuttur. Yani oluşturduğunuz o yedeğin üzerine değil de sıfırdan bir yedek oluşturmak istenebilir. Bu durumda da yukarıdaki komutun aynısı, yalnız sonunda with init şeklinde bir ek parametre ile bu işlem yapılabilir. Mesela ben execute ile çalıştırıyorum. 189 MB tekrar oluştu. Ben sorguyu tekrar çalıştırıyorum. Dikkat ederseniz buradaki bilgi hiç değişmedi, hiç kaybolmadı. Daha önceki kullanımlarda halbuki burası yok oluyordu, tekrar görünüyordu. Ve yeniliyorum. Bakıyorum gene 189 MB. Çünkü herhangi bir üzerine doğrudan ekleme değil de dosyanın üzerine yazdı. Yani yeni bilgileri, yeni yedeği eski yedeği silerek onun üzerine yazdı diye özetleyebilirim. Bunu silerek şu şekilde de yapabiliriz. Mesela ben bunu normal bir yedekleme ile gerçekleştiriyorum. Bu normal yedekleme with parametresi kullanılmadan gerçekleştirilen ve üzerine de with init ile bu üzerine yazma komutunu çalıştırıyorum.
Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi gene 189. Yani normal bir yedek aldıktan sonra bile bu with init'i çalıştırdığınızda eskisinin üzerine sıfırdan yazar. Bir ekleme yapmaz. Şimdi tam veri tabanı yedeği yerine fark yedeği almak için aşağıdaki ifade kullanılabilir. Şu şekilde with init yerine with differential yazarak tam bir yedek almak yerine veri tabanının sadece fark yedeğini alabiliriz. Mesela burada 189 MB diyor. Ben bunu çalıştırdığımda 190 olacak. Evet. 1 MB'lık fark yedeği aldı. Tekrar her seferinde 1 MB artıyor. Gördüğünüz gibi. Burayı takip ederseniz 193 oldu. Tekrar çalıştırdım. 194 ve bu şekilde devam. Fark yedeği konusunu kitapta detaylıca inceledik. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bir diğer konuda yedekleme işleminde işlemin ne kadar sürede tamamlanacağını hesaplamak için bir oran belirlenebilir. Mesela C Sharp'ta programlama yapanlar ya da görsel programlama yapanlar diyeyim, Progress Bar kontrolünü bilirler. Bu ekranda işlemin ne kadar sürdüğünü bildirir. Bu da bekleyen kullanıcı açısından tabii ki faydalı bir özelliktir. Bunu veri tabanı yedekleme işlemi için de kullanabiliriz. Mesela buradan belirli parametrelerini göndererek kullanıcıya bu yedekleme işleminin ne kadar süreceğini ve ne kadarlık bir yüzde olarak oranında beklediğini belirtebiliriz. Şimdi bir örnek yapalım ve normal bir backup sorgusu ve altında da with stat şeklinde bir ek parametre veriyorum. Execute ile çalıştırdım. Yeni dosyamız burada göründü. İşlem devam ediyor.
Evet, farklı bir görüntü ortaya çıktı. Burada %10 şeklinde bir 10, 20, 30, 40, 100'e kadar bir yüzde işlemi gösteriyor. Bunun anlamı şu. İlk olarak %10'u tamamlandığını, işlemin %10'unun tamamlandığını söyledi. Daha sonra 20 ve 100'e kadar geldi. En sonunda bitti. Bu özelliğin varsayılan kullanımı %10'dur. Ancak bu değiştirilebilir. Örneğin altındaki kullanım gibi ben bunu %1'lik bir özellik ile değiştirebilirim. Yani 100 ayrı işlem tamamlandı mesajı görünecektir. Bu da Progress Bar'daki %1, %2, %3, %99 gibi bir özelliğe tekabül eder. Evet, birden başladı ve 100'e kadar devam etti. Aynı zamanda veri tabanı yedeklerine açıklama da eklenebilir. Bu da basit bir özelliği diyebilirim. Ancak veri tabanı yedekleri için önemlidir aslında. Basit ama kullanışlı diyeyim. Çünkü veri tabanının hangi amaçlarla kullanıldığı, veri tabanının tam olarak ne içerdiği gibi bilgileri bu açıklamalara ekleyebilirsiniz. TSQL ile Transaction Log dosyası yedeğini oluşturmak. Transaction Log dosyası da aynı backup database gibidir. Sadece backup log ve son olarak da uzantısı trn'dir. Transaction log şeklinde. Ben bunu aynı yere atacağım, aynı klasöre. Burada backup log Adventure Works. Evet. Bakalım şöyle.
Şimdi birden fazla transaction dosyası, transaction log dosyası oluşturabiliriz. Mesela şöyle bir deneme yapalım. Mesela 2 diyorum. Çalıştırdım. İki tane full backup alıyorum. Backup alındı. Şimdi aynı şekilde bir transaction dosyası. Evet. Başarılı bir şekilde tamamlandı. Backup dosyamızda, transaction dosyamızı da oluşturmuş olduk. Şimdi burada da aynı şekilde özellikler kullanılabilir. Mesela bu stats özelliğini burada da kullanabiliriz. Burada %100 percent olarak, burada da aynı şekilde 1 ile gösterebiliriz ama bu çok hızlı olduğu için öyle bir gösterim olmuyor. Backup log açıklama ekleyerek de bu işlemi gerçekleştirdik. Bunların geri yüklemesi de öncelikle şu şekilde bizim, evet, bir full backup'ımız var. Bu full backup'ı geriye yükleyeceğiz. Yedeğimiz yoksa geriye yükleyecek bir veri tabanımız olmaz. O yüzden dikkat ettim. Drop Database Adventure Works ile bunu çalıştırdım. Lakin tabii ki üzerinde bulunduğum veri tabanını silmem mantıksız. Şöyle master drop database. Evet, veri tabanı sildim. Artık yok. Peki geriye yükleyelim. Restore Database Adventure Works from disk ve diskteki dosyanın yolu. Bu dosyayı kullanıyoruz veri tabanını geriye yüklemek için, restore işlemi için. Şimdi databases kısmını refresh ile yeniledim ve veri tabanım başarılı bir şekilde geldi.